Merhaba sevgili gençler. dokuzuncu sınıf ve T Y T hazırlık konu anlatımlarımıza devam ediyoruz. Sevgili canlar, atom periyodik sistem konusunda ünitesinde e, neredeydik? Elektronegatiflikte kalmıştık. otuz birinci dersimizdeyiz. Elektronegatiflik. Bir atomun elektronlarına sahip çıkma eğilimine biz ne diyeceğiz arkadaşlar? Elektronegatiflik deriz. Baş grup elementlerinin elektronegatiflikleri genellikle periyot boyunca soldan sağa doğru. Tabii genellikle dediğimiz zaman ne oldu? sekiz A grubu, sekiz A grubu hariç sekiz A grubunun elektronegatifliğini e, sıfır kabul ettik. E, grup boyun grup boyunca aşağıdan yukarıya doğru artar. O zaman elektronegatiflik periyodik tabloda aşağıdan yukarıya, soldan sağa ama sekiz A'mız hariç artar. O zaman arkadaşlar elektronegatifliği en büyük olan grup kimdir? En büyük olan grup yedi A grubu olur. Peki yedi A'da e, elementler içerisinde elektronegatifliği en büyük olan kim olur? Flor olur. Florun elektronegatiflik değerini biz kaç kabul ederiz arkadaşlar? dört kabul ederiz. Diğer elementlerin elektronegatifliğini de flora göre ne yaparız? Hesaplarız. O zaman gelelim konuyla alakalı birazcık örnek soru çözelim. dokuz flor, on yedi klor, otuz beş brom elementleri ile ilgili. Dikkat ediniz arkadaşlarım. dokuz flor ikinci periyot yedi A'da, on yedi klor üçüncü periyot yedi A'da, otuz beş brom ise dördüncü periyot yedi A grubu elementidir. Bunlar yedi A grubu elementi iseler yedi A grubu ikinci, üçüncü, dördüncü periyot flor, klor, brom şeklinde dizilirler. Elektronegatiflik arkadaşlar aşağıdan yukarıya artardı. En büyük kim olur? Flor. Elektron ilgisi arkadaşlar özel bir durumdu. Klorun elektronek, elektron ilgisi florunkinden büyüktü. O zaman klordur, doğru. Atom yarıçapı ise tam tersi yukarıdan aşağıya doğru artar. En büyük kim olur? Brom olur. O zaman doğru cevabım sevgili canlar bir, iki ve üç olur. Arkadaşlar o zaman periyodik tabloda elektronegatifliği en büyük olan element flor ama elektron ilgisi en büyük olan element ise klordur.
Gelelim arkadaşlarım başka bir örneğe. sekiz X, dokuz Y, on bir Z elementleri için. Arkadaşlar ne yapıyorduk? Biz bu tür durumlarda periyodik tablodaki yerlerini bulup, e, periyodik tablo kesitlerini oluşturuyorduk. Hemen burada da yine aynı şekilde sekiz, dokuz, on birin elektron dizilimini yapalım. Ardından periyodunu ve grubunu bulalım. Arkadaşlar sekizin dizilimi iki, altı, iki katmandan oluştuğu için ikinci periyot altı A grubu. dokuz Y'yi dağıttık iki, yedi ikinci periyot yedi A grubu. on biri dağıtalım iki, sekiz, üç, üçüncü periyot bir A grubu. Arkadaşlarım ikinci ve üçüncü periyotlarımız var. Üçüncü periyot bir A grubunda kim var arkadaşlarım? Z var. Ardından arkadaşlarım bizim e, altı ve yedi A grubu elementlerimiz var. altı A, yedi A. altı A'da X, yedi A'da Y var. Şimdi biz buna göre tabi burada elementlerimiz olacak. Gelelim yargıları değerlendirelim. Atom yarıçapı. <coughs> Arkadaşlar atom yarıçapı sağdan sola, yukarıdan aşağıya artar. Bundan dolayı nasıl olur? Z, X, Y şeklinde olur. O zaman bir doğru. İyonlaşma enerjisi ise arkadaşlarım tam tersi. Aşağıdan yukarıya, soldan sağa artar. O zaman Y, X, Z şeklinde olur ki o da doğru oldu. Bağ elektronlarını çekme eğilimi yani elektronegatiflik aşağıdan yukarıya, soldan sağa artar. Yani en büyük olan X olmaz, Y olur. O zaman yanlış olan doğru cevabımız C şıkkı olur. Arkadaşlar çok güzel bir sorumuz var. X Y bileşiğinde bağlar X A B C Y D C noktasında. Şimdi arkadaşlar X ile Y arasında ne olacak? Bak, bağlarımız için üç nokta var. A, B, C. A, B, C noktalarının uzunlukları eşit. Bakınız. A noktası X'e, C noktası Y'ye, B noktası da tam ortada. X, Y bileşiğinde C'ye yakınsa e, o zaman bağ kime yakındır? C'ye. O zaman elektronegatifliği Y'nin e, C'de ise bağ Y'ye yakındır. Y'nin elektronegatifliği X'ten büyük olur. O zaman arkadaşlar bu bileşiğimizde Y kısmi negatif yükü alırken X'imiz kısmi pozitif yükü alır. Gelelim arkadaşlarım Y Z bileşiğinde. Yine A, B, C birbirine olan uzaklıkları eşitmiş. Yine C noktasında C bu el kime yakın? Z'ye. O zaman elektronegatiflik Z'miz Y'den büyük olur.
Buna göre Z, Y, X, Y elementlerinin elektronegatifliklerini büyükten küçüğe sıralarsak Z en büyük, sonra Y, en küçük de X oldu. Doğru cevabımız Z, Y, X şeklinde olur. Geldik sevgili canlarım başka bir örneğimize. Helyum, flor ve klor elementlerinin periyodik sistemdeki konumları verilmiştir. Arkadaşlarım helyum birinci periyot sekiz A grubundaydı. O zaman flor, klorumuz ise yedi A'dadır. İkinci periyot ve üçüncü periyot elementleridir. Ametalik özelliği en arkadaşlar ametalik özellik sekiz A'da değil yedi, e, en büyük olan yedi A grubuydu. E, bu yüzden helyum gitti. Elektronegatiflik sekiz A ne diyorduk? Hariç. Soldan sağa ve aşağıdan yukarıya gider, o zaman kim olur? Flor elementi olur. Yanlış oldu. Elektron ilgisi özel durumda en büyük olan kimdi? Klor. O zaman doğru cevabım Ceyhan oldu. Sevgili canlarım, geldik başka bir örneğe. X ve Y aynı periyotta yer alan A grubu elementleridir. X ve Y arasında oluşan Y kısmi negatif değerliğini alır. Arkadaşlar X ve Y arasında bileşik oluşmuş. Kısmi negatif yük aldığına göre kovalent bağ. Kovalent bağımızsa kısmi negatif, kısmi pozitifi de kim alır? X alır. O zaman elektronegatiflik Y'nin X'ten daha büyük olur. Burada ne demiş? X'in elektronegatifliği daha büyüktür. Yanlış. Kısmi negatifi kim almışsa onun elektronegatifliği daha büyüktür. Bağ da ona yakındır. Bağ Y'ye daha yakın olur. Doğru, çünkü kısmi negatif yükü aldı. X'in proton aynı periyotta yer alıyorsalar, aynı periyotta soldan sağa elektronegatiflik artar. O zaman X, Y, Y daha sağdadır. Aynı periyotta soldan sağa doğru proton sayısı da artar. <coughs> Bu yüzden proton sayısı da Y büyüktür X olmalı ki üçüncü ifadem yanlış olur. Bu durumda doğrumuz yalnız iki olur. Arkadaşlarım geldik başka bir örneğe. X, Y bileşiğinde bağın bulunabileceği yerler A, B, C e, şeklinde göstermiş arkadaşlar. X üç tane aralıkları uz, e, aralıklarındaki uzaklıklar eşit olan A, B, C noktaları. Dikkat ediniz arkadaşlarım. A noktası X'e, C noktası Y'ye yakın, B noktası da orta nokta. B noktası da orta nokta.
O zaman arkadaşlar biz değerlendirmemizi yapalım. Bağ A noktasında ise o zaman X'e yakındır. O zaman X kısmı negatif yük alır ve elektronegatifliği X'in Y'den büyük olur. Ee, X'in elektronegatifliği daha büyük olur. İfade doğru. Bağ C noktasındaysa Y'ye yakındır. Y'ye yakınsa Y kısmı negatifi alır ve elektronegatifliği Y'nin X'ten daha büyük olur ki burada da onu demiş. Elektronegatifliği Y'nin daha büyük. Bağ B noktasındaysa tam orta noktadadır. Orta noktadaysa X ve Y'nin elektronegatiflikleri eşittir. Eşitse o zaman ne olur? Aynı elementin atomları olurlar. O zaman bağ C noktası B noktasında ise X ve Y aynı elementin atomlarıdır. İfade doğru olur. Doğrularımız bir, iki ve üç olur ki gerçekten harika, nefis bir soruydu. Arkadaşlar ne diyoruz? Abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı, yorum yapmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın. İyi günler. Hoşça kalın.